İstanbul, Beylerbeyi, Küplüce, gördüğünüz gibi çok güzel ve eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Burası sessiz, sakin, ee, daha böyle az insanların olduğu, curcunasız bir yer. Genelde eski yerleşim yerleri var. Burada işte İYİ Parti Başkanı, başkanlık yapan Meral Akşener'in de e, evi bulunmakta. Hemen buralara yakın yerde, şu aşağı sokakta, ara yerde. <clears throat> Evet, burası da e, Küplüce Erkek Kur'an Kursu'nun olduğu yer. İleride Küplüce Camisi var. Aşağıya e, çarşıya, sahile inen yer var. Eski yerleşim yeri, evler güzel. Evet, burası da Küplüce Mezarlığı'na gidiyor. Burada da Küplüce Mezarlığı bulunmakta. İşte dünya fani, ölüm ani. E, bu mezarlıkta da e, bir yığın insanlar yatmaktalar. Çoğunun belki nesli unutuldu. Neydiler, ne oldular? İbretlik bir dünya. Buraların sakinliğini çok seviyorum. Her geldiğimde mutlaka buralara uğruyorum. Evet. Göründüğü gibi Küplüce Camisi ve Küplüce Mezarlığı'nın olduğu kısımlar.